Şimdi bir diğer konumuz şu, dikkatimizi çekti. Geçen haftalarda da bu yeni neslin ve gençlerin aslında taleplerine göre konut üretilmesi gerektiğini söylemiştik. Konut seçiminde internet faktörü büyüyor. Haberimizin başlığı bu. Aslında şöyle, %45 bir firmayı da söyleyelim, hatta bir anket düzenlenmiş. %45'i internet problemi olduğunda, yaşadığında mevcut muhitinde taşınma kararı alırım demiş. Araştırmaya katılanların %70'den fazlası yaşam alanlarında önemli buldukları faktörlerin eksikliği durumunda taşınma fikrine sıcak bakıyorlar. Özellikle gençler bu arada buna çok sıcak bakıyorlar.
Yani internet artık çünkü bir ihtiyaç yani hakikaten yani günümüzde.
Ya aslında temel ihtiyacı da geçtik burada. Artık insanların geçim kaynakları Gürcan.
Tabii canım, insanların para kazanıyorlar insanlar artık internetten.
Yani online dünya üzerinden, internet üzerinden işlerini yapıyorlar. Açıkçası 25-35 yaş grubu şu an evinden çalışıyor ağırlıklı olarak. Yani e-ticaret yapanlar, yazılım yapanlar, hani birçok farklı sektör var buradan. Influencerlar, içerik üreticileri, herkesin işi bilgisayar ve internet üzerinde. Şimdi internet olmadığında bir evde sağlıklı, stabil ve güvenli bir internet sağlanmadığında da taşınma kararlarını etkiliyor. Şimdi arkadan yeni bir nesil geliyor. Talepleri de buna göre değişken. Dedik ya, talebe göre konut üretilmesi lazım. Bence konut üretirken müteahhitlerin de bence burada bir tık üzerine yük düşüyor. Hiç muhitlerin yanında yapılaşma olmayan yerlere tek tük evler yapıldığında internet getirmek de zor oluyor buraya. Bu sefer de evet zaman alıyor.
Zaman alıyor.
Bu sefer de kiralama ya da satış süreleri de uzuyor. Çünkü arkadan gümbür gümbür bir yeni nesil geliyor.
Şey gibi düşün işte, ben <clears throat> lise arkadaşım Jahrein'e villa bakarken biz, adam internet altyapısıydı onun için en önemli şey.
Tabii. O bir de bir şey simetrik istiyor bir de, o simetrik alıyorlar onlar.
1000 megabitlik bir internetler. Tabii ki 1000, aynen öyle.
Yayın açtıkları için. Şimdi artık böyle şeyler var gündemimizde. Yani işte yayıncılar var, influencerlar, içerik üreticileri var. Bunlar simetrik internet kullanıyorlar, özellikle yayıncılar. Yani simetrik internette şu indirme ve yükleme hızı eşit olan, yüksek bir yükleme hızına sahip, upload hızına sahip internetler tercih ediyorlar. O yüzden emlak danışmanları için de önemli. Ben kıymet veriyorum buna. Bir portföyümde daire olduğunda açıkçası hangi firmaların, yani fiber var mı, kaç megabit'e kadar buraya internet çekilebiliyor, arayıp en azından altyapı var mı o konutta öğreniyorum.
Ya bu zaten bilinen bir şey ama hatırlatmış olalım.
Satılığa çıkmadan önce.
Hakikaten yani birçok internet bağlayıcı firma internet sitelerinden de müşteri temsilcisi aracılığıyla da evin adresini söylediğiniz mi fiber olup olmadığını zaten paylaşıyor.
Tabii tabii. Hangi hızlarda bakır mı, fiber kablo mu ne var size söyleyebiliyor. Artık şöyle, geçen de söyledik onu. Yani artık konut, yaşam alanları çok değişti. Dediğim gibi artık internette gezince, Instagram'da gezince, Netflix'te sıcacık yatağında Netflix izleyecek bir yere dönüştü yaşam alanları.
Aynen öyle.
O yüzden internet bunun temel taşı.
Zaten bazı temel şeylere bakıyorlar. Yani satılık veya kiralık hiç fark etmez. İşte yaşam alanıdır. Yani büyüklük, küçüklük açısından. Ne bileyim, en çok bakılan şeylerden bir tanesi toplu taşımaya uzaklığı, yakınlığı dairenin.
Bu arada bu haberde bir de kadınlar özelinde özellikle ev hanımı diye hani bir şey yapılmamış ama kadınlar çoğunlukla toplu taşımaya yakın konutları tercih etmek istiyorlarmış bu arada.
Yani genellikle ailede erkek arabayı süren taraf oluyor ya Türkiye'de.
<laughs> Ne yazık ki.
Kadınlar toplu taşımayı daha çok kullanıyorlar doğal olarak.